Merhabalar, T A V Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz T A V araştırmacısı Doktor Ozan Ahmet Gökçe. Güney Kore'de son yıllarda düşen nüfus artış hızı büyük bir krize dönüşmek üzere. Kore yönetimi durumu tersine çevirmek için milyar, milyarlarca dolar harcadı ve harcamaya devam ediyor. Bu kapsamda Sayın Gökçe'ye birkaç soru yöneltmek istiyorum. İlk olarak Güney Kore'de nüfus artış hızının azalmasını nasıl değerlendirmek gerekir?
Ee, hocam öncelikle merhabalar. Ee, Güney Kore'nin nüfus artışının azalmasını ben e, birkaç faktörün bir araya gelmesiyle oluşan önemli bir e, faktör olarak görüyorum. Yani önemli bir durum olarak görüyorum. Şöyle ki dünyada zaten dünya dünyada e, nüfus nüfus artış hızının azalması yönünde bir fenomen var. Yani e, gerek çağın gerektirdikleri, gerek e, üniversiteli e, üniversite mezunlarının artışı, e, gerekse işte çalışan nüfusun e, artışı, e, evlenme oranlarının düşüşü gibi birçok faktör bir araya gelince dünyada da e, nüfus e, artış hızının ve bebek doğum artış hızının azaldığını görüyoruz. E, bu Asya bölgesinde daha yoğun olarak gözlemlenen bir şey ki e, bildiğiniz üzere yakın zamana kadar e, Çin'in tek çocuk politikasının devam ettiği, Hindistan nüfus olarak onu geçtiği, Japonya ve Güney Kore'nin de e, nüfus artış hızının çok fazla azaldığını görmüştük. Bunlardan en az en fazla azalış gösteren de Güney Kore ki şu anda sıfır nokta sekiz e, oranında e, bir durum e, gerçekleşiyor ki bu da yani e, anne baba başına birden az çocuğa tekabül ediyor. E, bu da nüfusun negatif yönde e, seyretmesine sebep oluyor. E, şöyle başlayayım hocam. Bunu birkaç faktör, faktör olarak ayırmıştım ben aslında. E, bunlardan en önemlisi ilk başta bahsettiğim eğitim konusu. E, Güney Kore e, kendinin güç ve refah toplumu olması e, kültürü sebebiyle eğitime çok büyük önem atfediyor. Ve şu anda yirmi beş otuz dört yaş arası Güney Korelilerin yüzde yetmişi üniversite eğitimini e, belli bir üniversite eğitiminin içerisinde veya tamamlamış durumdalar. E, bunlar lisans, yüksek lisans, doktora ve meslek yüksekokulu'nu dahil edebiliriz ve burada da O E C D'de lider durumdalar. E, aynı şekilde e, Güney Kore'nin yüzde ellisi neredeyse üniversite mezunu. Bunda da yine O E C D verilerinde en yukarıda durumda seyrediyorlar ki Türkiye'de son yirmi yıldaki üniversitelerin artış hızı ve üniversiteli e, kişilerin, üniversite mezunu kişilerin artışını baz alırsak yüzde kırklara ancak ulaşmış durumda Türkiye. E, buna e, ek olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Hayata geç atılıyorlar. Güney Koreliler hayata geç atılıyor. Yine üniversiteden sebep. Çünkü orada da üniversite dört yıl.
E, yine e, sağlık bilimleri e, beş veya altı yıl olarak devam ediyor. Hukuk fakültesi yine dört artı bir yıl gibi bir sistemleri var. E, bunun da e, yirmi yaşında üniversiteye başlama yaşları var ki bu dünyada çok er, çok geç bir yaşa tekabül ediyor ki hocam siz de hatırlarsınız iki binli yılların başına kadar Türkiye'de kredili sistem vardı ve neredeyse iki buçuk üç yılda insanlar liseden mezun olma fırsatı yakalıyordu ve üniversitelerini erken bitirerek hayata atılabiliyorlardı. Hayata atılmak demek bir iş imkanı bulmak demek ve bir aile kurmak demek. E, geç hayata atıldıkları için de Güney Koreliler iş imkanlarını ve e, hayat hayatlarını kurmalarını, bir aile kurmalarını geciktiriyor. E, buna ek olarak şunu söyleyebilirim. Çok önemli bir kavram olarak e, Güney Kore'de bin yıl, bin yıllardır devam eden bir gelenek var. E, bu da e, tabii ki memuriyet. E, Güney Kore'de memuriyete çok büyük önem atfediliyor ve e, toplumsal olarak üst sınıfı temsil ediyor memurlar. Yani bir memur olarak bir, şu anki Türkiye'den örnek verirsek bir uzman yardımcısı olarak başlarsanız, uzman yardımcısı olarak başladığınız e, bir kurumda müsteşarlığa kadar çıkabiliyorsunuz. Güney Kore'de böyle bir dikey e, kademe atlama durumu var ve bu da büyük bir sınıfsal e, getiri kazandırıyor ve insanlar e, bu sebeple memuriyet sınavına çok büyük önem atfediyorlar ki Asya bölgesindeki en zor sınavlardan birisi. Derece derece artan ve son derecesi de neredeyse dünyadaki baro sınavları kadar, e, hakimlik sınavları kadar, tıp sınavları kadar zorlaşıyor. E, buna da e, insanlar defalarca hazırlanıyorlar ki bunun da ortalaması altı ila yedi yıl arasında değişiyor. Ve bu sınava girme yaşı e, en son benim baktığım iki bin yirmi üç verisinde yirmi dokuz nokta dokuzdu. Yani ortalama otuz yaşında insanlar bu sınava girerek sınava geçmeye çalışıyor. E, yirmi dört yirmi beş yaşında mezun olan bir insanın beş yılı da otuz yaşına geldiği zaman ancak memuriyet veya özel sektör arasında bir karar verme durumu oluşuyor ve böylece hayata geç açılmış oluyorlar. E, bu da e, şöyle bir durumu e, sonucunu doğuruyor. E, Güney Koreliler evlenemiyor. Güney Koreliler bir hayat kurmakta gecikiyorlar. Bunun ikinci aşaması da ekonomik faktörler ki e, Güney Kore'nin belki de tersine dönen en önemli faktörleri. Güney Kore e, ellili yılların sonundaki o ekonomik atılımından sonra çok çocuk politikasını teşvik etmeye başlamıştı. Neredeyse çok, e, dört nokta beşti galiba, e, yanlış hatırlamıyorsam doksanların sonuna kadar e, bir ailenin, bir annenin çocuk sahip olduğu çocuk sayısı ortalaması dört nokta beşti. Ama iki binlerin başından itibaren bu rakam çok değişti ve iki bin on sekiz itibariyle birin altına düştü. E, bu durumda e, temel sebebi ekonomik faktörler. Neden? Çünkü Güney Kore e, konuşmamın en başında bahsettiğim gibi birçok faktörün bir araya gelmesiyle oluşan bir durum bu. Bu e, ekonomik pahalılık ve e, geçim sıkıntısı Güney Kore'de de gençlerin baş ettiği bir durum ve en başta evlilik rakamını vereyim size. Bir e, Güney Koreli çiftin evlenme masrafı neredeyse iki yüz iki yüz elli bin dolar ki e, e, bir çiftin toplam brüt maaşlarının neredeyse altı aylık yedi aylık maaşlarına tekabül eden bir durum.
Yani Türkiye'de mesela on beş bin dolar, beş yüz altı yüz bin lira Türkiye'de de aynı bu rakamlara tekabül ediyor. Yine dört beş aylık maaşlarına tekabül ediyor. Bu da evlilik oranlarının çok fazla düşmesine sebep oluyor. Eğitim durumundaki gecikmeyle bağ-, birleştirdiğimizde ortalama evlilik yaşının otuz iki olduğunu görüyoruz. Bu Türkiye'de yakın zamanda yirmi sekize çıktığı zaman Türkiye'de alarm veriyor durumu ortaya çıkmıştı. Ve yine Türkiye'deki nüfus artış hızının, e, birazcık azalması da yine alarm veriyor durumuna sebep vermişti. Bunun üçüncü ayağı olarak da Güney Kore'deki azalmanın üçüncü ayağı olarak da iş kültüründen bahsetmek istiyorum hocam. E, Konfüçyüsçü bir, e, felsefi ve dini anlayışa sahip çoğunlukla Güney Kore halkı ve çalışma kültürleri çok fazla. Yani ne olursa olsun çalışmak, sendikal haklarını yarıda bırakarak çalışmak, eylemlere, e, katılmayacak ve çalışacak durumda olmak, aynı şekilde askeri yönetimlerin altında çalışacak durumda olmak, depreme rağmen, e, doğal felak-, felaketlere rağmen sürekli çalışacak durumda olmak gibi zorunlulukları var. Bu da çocuk yapan annelerin işlerine geri dönmelerini çok çok azaltıyor. Neredeyse her, her yedi anneden bir tanesi işine bir senelik izin haklarından sonra dönebilme şansı elde ediyorlar. Diğer türlü, e, işe alımlarında mobbing gibi, e, durumlarla engellendiklerini, e, ben öğrendim, e, araştırmayı yaparken. E, bunun, e, aynı zamanda erkek tarafı da var. Erkekler de, e, bu yıllık izinlerin neredeyse yüzde, erkeklerin yüzde beşi kullanıyor. Yani erkekler de çocuk bakma kısmında bir pay sahibi olmuyorlar. Bu yüzden de kadınlar çocuk sahibi olmak istemiyor. Özetle Güney Kore'nin şeyi budur hocam.
Çok teşekkür ederim. Peki alınan tedbirlerin işe yaramaması nasıl açıklanabilir?
Ee, hocam alınan tedbirlerden bahsedeyim önce ben size. Ee, bu çok çocuk politikasında çocuk, çocuk başına, e, ücret ödenmesi, yardım ödenmesi, çocukların eğitim masraflarının bir kısmının ödenmesi, burslar bağlanması. Çünkü Güney Kore'de eğitime çok fazla önem veriliyor ve çocukların, e, ders, normal ders zamanlarından sonra da kurs almaları gibi bir mecburiyet var. Böyle bir alışkanlık var. Ve buna karşın, e, destekler verildi. E, ikinci çocuğa daha fazla ücret. Bu iki binlerin sonuna kadar devam etti. Ve nüfus da zaten, e, aile başına iki çocuk, üç çocuk böyle, böyle, böyle devam etmişti. Ama iki binlerin sonunda bahsettiğim bu eksi rakamlarına, yani bir çocuğun altına düştükten sonra, e, tabii ki Güney Kore hükümetleri de, e, bunu bir seçim, e, vaadi olarak sundular ve çocuklara, e, neredeyse her yıl iki yüz milyar dolar ayıracak kadar, e, bir, e, her yıl değil toplamda yani sekiz yıllık bir, e, periyotlarında iki yüz milyar dolar harcayacak kadar bir bütçe ayrılması öngörülüyordu. Mesela Yoon'un iki bin yirmi iki, e, a-, Mayıs ayında geldi Yoon. Yoon iki yüz on milyar dolar ayıracağım. Önümüzdeki sekiz senede çocuk sayısını artıracağım.
Ve hani burada çok, e, Türkiye'de çok fazla e, haber başlığı olmuştu. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın üç çocuk yapın, en az üç çocuk politikası. Bunu Yoon'da da görmüş olduk. Yoon'da üç çocuk yapılması gerektiğini en az ve bu çocukların işte yalnızca üniversite eğitiminde değil, e, ara eleman olarak da çalıştırılması, ara eleman olarak da yetiştirilmesi, onları belki sanatçı olarak yetiştirilmesi konusunda e, çalışmalar yaptı. Aynı zamanda evlilik için de destekler verdi. Bu iki yüz milyar doların içinde evlilik, evlilikle ilgili destekler de var. E, çok büyük bir rakam tabii ki. E, bunun sekiz yıla yara-, yayarak, e, hazırlanmasını istemişti. Ancak çok uygulanabilir olmadı ve buna, e, yanaşan çok fazla özel sektörden de tepki yağdı. Özellikle Chaebol'ların, yani aile şirketlerinin temsilcileri bu kararın, e, karşısında yer aldılar. E, bu da çalı-, yani genel olarak halkta karşılık bulmadı. Çünkü artan, e, geçim sıkıntısı ve bu iş kültüründe bahsettiğim durum ve geç evlenme birleşince bunun, e, sadece parayla çözülemeyecek bir durum olduğu ortaya çıktı.
Çok teşe-, teşekkür ederim. Son olarak kısaca e, Güney Kore yakın gelecekteki nüfus problemi ne gibi sonuçlar üretebilir? Bundan da bahsederseniz sevinirim.
E, hocam bazı projeksiyonlar çiziliyor tabii ki. E, bu da yani, e, mesela çok absürt bir projeksiyon çizilmiş ve işte iki bin yüz elli, iki bin yüz elli yılında Güney Kore'de bu şekilde giderse günde neredeyse işte sekiz çocuk ve dokuz çocuk doğacağı gibi çok az bir, e, e, rakam verilmişti mesela. Ve iki bin elli yılına geldiğinde yaşlı nüfus sayısının genç nüfus sayısını çok çok fazla geçeceğine yönelik projeksiyonlar çizilmişti. Ya bunların gerçekliği nedir bilinmez tabii. E, ama, e, bunun, e, götü-, getirilerinin, e, çok fazla olmayacağı, yani bir nüfusun daha yaşlanmış veya işte Asya toplumlarına daha bilge olarak tabir edilen bir, e, toplum haline gelmesinin hiçbir getirisi olmayacağı öngörülüyor. Tam tersine götürüleri olacağı öngörülüyor ki Asya toplumları, Japonya'sı, Çin'i, Güney Kore'si, e, bu toplumlar genellikle şeye, e, yabancıya karşı, e, bir mesafeli durumdalar ve, e, bazı muhalif, e, milletvekilleri ve muhalif, e, partiler, e, bunu göçmenlerle çözmek istemişlerdi mesela. Göçmenleri öne atmışlardı ve bunun da işte demografik, demografik yapıyı bozacağını, işte melez çocukların doğacağını, Güney Kore, Kore halkının, Kore milletinin bozulacağına yönelik, e, endişelerin de, e, öne çıktığını görüyoruz ve aynı zamanda bu, e, nasıl diyeyim, bu geçim sıkıntısı devam ettiği sürece Güney Koreliler ülkelerinden de ayrılıyorlar ve çok şaşırtıcı bir biçimde Çin'e gidiyorlar. Malezya, Singapur'a, Hong Kong'a ve Batı ülkelerine elbette Amerika'ya bu şekilde bir dışarı göç de var ve bunların çoğunluğu da genç nüfus. E, bu da tabii ki Güney Kore'nin genç nüfusunun, e, azalması demek öncelikle askerin olmaması demek ki şu anda aktif bir savaş var. İkincisi çalışan nüfusu bulamayacaklar. Üçüncüsü de, e, yaşlıların da bir bakım durumu var. Asya kültürlerinde bizdeki gibi aileye bağlılık durumu söz konusu.
Ve Güney Kore'de de yaşlıların bakımı ve onlara destek verilecek, verecek bir aileleri olmayacak. Çünkü yalnız başlarına e, hayatlarını idame ettirip ve ölecekler. Ve bu insanların birikim yapmaları için de şu anda yakın zamana kadar e, bir e, durum söz konusu değil. E, o yüzden şu anda Güney Kore için e, alarm devam ediyor diyebiliriz hocam.
Çok teşekkürler. T A V Hızlı Bakış'ta konuğumuz Doktor Ozan Ahmet Gökçe'ydi. Kendisine değerlendirmeleri için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.